Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün Kadita oynuyorum. Karşının pickleri bu şekilde.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Ne alacağımı bilemedim. Aslında ADC alacaktım da ADC salmadı eleman. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir iki vuruş atalım.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Şöyle şuna da son vuruş attık.
Havasız mı kaldı?
Şöyle biraz dövdük. Çok iyi. Dövdük derken minyonların son vuruşunu hiç kaçırmadık.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Çok iyi. 100 de olsa 200 de olsa XP öndeyiz.
Benim dışımda.
Ufacık da olsa. Hop zıplamadı ya tüh.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden.
Düşman kayıp. O ona geliyor olabilir.
Beni översen seni affedeceğim.
Bu arada ilk item parlayan asa başlayacağım. Çünkü şey falan var, Angela falan var. Hiç gerek yok. Burada ne yapmış ya? Niye 4 olamamış? Hiçbir şey gitmemiş mi? O da orada öldü.
Dur ve nezaketle şarkılarımı dinle.
Sattı yani göz göre göre. Niye öyle yaptıysa.
Beni översen seni affedeceğim.
Şöyle şurada dursak. Çok iyi oldu. Buradan çıkamıyoruz maalesef ki. Adamın Angela'sı bile kule itmeye giderken bizimki itmiyor maalesef. Beni çıkartmıyor. Bunun son vuruşunu aldık. Çok iyi. Orada ölmez kolay kolay ya. Ben yardıma gideyim. Hatta keseriz de.
Daha güzel bir kraliçe var mı?
Çok iyi.
Ortada yok.
Hop cortladık. Zıplattık. Çok iyi. Ölecek o eninde sonunda ölecek. Kaçışı yok. Şöyle kuleden 3-5 altın aldık. Çok iyi. Şöyle şuraya da şöyle gelsek.
Okyanus dalgaları
Orayı da öyle aldırdık. Burayı itip base atacağım.
Burayı hızlı itmek açısından şöyle bir ultileyip base atalım, zaten biz bir dahaki fight'a kadar çaparız.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Ultim tekrardan döner. Bir de gidip minyon iteceğim, minyon itip aşağıya da yukarı gideceğim falan derken 20 saniye çok rahat geçer. Zaten biz konuşurken 20 saniye geçti bile. Hemen burayı hızlıca itmeye çalışıyorum.
Dalgaları tarafından paramparça edildi.
Son vuruşları aldık, çok iyi. Burada beklesem biri gelir mi?
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Gözüktük. Gözüktük de hiç sıkıntı yok. Kaçtı. Şansına küs kanka. Lucy yorma kanka. Sen öldün bu arada. Seker diyecektim, sekmedi. Hayret. Nasıl oldu? Şöyle bir ulti. Oo, flash attı. Vay, turşu olduk. Turşu olduk. Allah, turşu olduk. O buraya sekmeye uğraşmasın diye ben base'e kadar giderim. Parlayan asa bitti. Hemen kutsal kristale dönelim. Kutsal kristalden sonra da job çıkarız. Bu el adalet kılıcının acelesi yok. O midi itiyor. Ne alaka diyeceğim de. Mantıklı aslında.
Daha güzel bir kraliçe var mı?
Oğlum hayvan gibi hasar atıyorum da onda kalıyor. Gökran mı çıksa acaba? <laughs> Normalde hiç sevmem de. Kil çaldığı için mi özür diliyor? Yok oğlum, ormancısın, ben bir şekilde kasılırım, hiç sıkıntı yok ya. Ama şu fırsattan istifade kuleye oynayacağım ben.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Kaplumbağa maplumbağa gelemem maalesef. Açıklığı bulduk. Geriye kadar indirdik. Bir dahakine öldürürüz.
Beni översen seni affedeceğim.
Şuraya saklanacağım. Buraya gelir belki biri. Şuraya birisi. Angel'a geçerim buradan. Of.
Sırada huzur veriyor.
Geçti. Beklemiyordum. Angela'yı bekliyordum. Angela'yı teklerim diyordum. Asıl şey geldi. Zaten şeyi bekliyordum. Neydi onun adı?
Tüm bu güzel besteler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Faşa'yı bekliyordum da geç geldi bayağı diyeyim. Beklemiyordum demeyeyim de. Taşlara gerek var mıydı?
Yoktu da yine de ucu ucuna tekledik. Hiç riske atmak istemedim. Şöyle gidip gelelim. Tam olarak bu yüzden. Belki kafamıza atlayan zıplayan olur gibisinden. Oldu bile. Deyip deyip hala da kafama atlattırmam peki. Hadi lan. Var mı biri? İkinci skill'in yok. Kesemedi. Keser mi lan? O biraz daha kaşınırsa ölecek başa. Takım güzel ya, eline koluna sağlık da ben pasif kaldım, olmadı böyle. Çok güzel yerlerde tekledik adamları. Faşa akıllanmıştır, bir daha gitmez oradan öyle. Şöyle 1, 2, 3, 4 bitti. Gider miyiz? Gitmeyiz ya. Şöyle şu çalıya göstermeden girsek.
Güzel bedenler dalgaları tarafından paramparça
Buradan geçen olur mu acaba? Burada bekleyeceğim. Ya da burada mi gitsek? Buraya gidelim ya. Ne işimiz var burada bekleyip?
yönetmeye kimsenin gücü yok.
Neye niyet, neye kısmet. Hiç acımam. Hiç umurumda bile değil. Kule gitti. Biraz daha kaşınırsa tek atacağım.
Daha güzel bir kraliçe var mı?
Ölmedim lan o. Ne yaptı? Angela kalkan basmış. Şöyle arkadan gidelim de. Hiç uğraşmadan şunu şurada şöyle bir tekleyelim diyecektim. Faşa gelmiş. Faşayı tekleyemedik. Daha taşa skill attık. Flash'ını aldık. Çok iyi oldu. Hiç yoktan iyidir. Oğlum eleman çok oynak. Şey yapamıyorum, hamle yapamıyorum. Şöyle şuraya şundan atayım. Kabul edeyim Mustafa abi.
Seni affedeceğim.
5, 4, 3, 2, 1.
Havasız mı kaldın?
Ve hey. Niye hasar vuramadım lan? Tam oturmadı diye mi cidden? Oğlum o günü sıkıntı ya. Minyonu bensiz itmeyin ule.
O bize dönmeye uğraşacak. Onun amacı. Oğlum heriften asist bile alamadık.
Kraliçe var mı?
Ne yapıyor oğlum? Güzelim karakteri mahvetti. Öldüler bu arada. Eline koluna sağlık eleman. Ya flash'ını atacak zaman mıydı? Niye ben varken var bu flash'ında, ben yokken yok. Jop'u hemen alalım. Hasar sekmesi mekmesi derken bir işe yarasın. Hem de büyük bekleme süresi düşürmesi var. Oo, burayı hemen bölmemiz lazımdı. Burayı bunu tek başına sağlamazdım. O öldü. O da ölür. O ne durumda? Faşa da öldü. Ölmedi.
Bedenler
Buraya gelen olur mu acaba?
tarafından paramparça edildi.
Aslında buna flash da çok yakışıyor var ya. Ah be. Görüşü yedik.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Gidip aslında
Benim
kaşındı. Gidip aslında öldürürüz diyecektim. Ne yaptı anlamadım ya. Niye geldi? Sebebi neydi ki acaba?
öyle huzur veriyor.
Of ne vurdum be. İyi vurdum. <laughs> Öğreteyim abi de benim şeyim var. Sohbet banım var.
Savaş büyüsü bekliyor ve nezaket dolu şarkılarını dinle.
Şöyle kaçtık. Direkt duvarı delip kaçtık biz gibi. Oğlum kuleyi ben alacaktım. Şerefsizler ya. Oranın da patlamasını aldık.
Öyle huzur veriyor ki.
Hop flash attı. Benlik bir şey değil. Allah Allah. Aa, aslında Lord'un içine girip ne kombolanır lan bu. Şöyle 10 saniye ultimize. Ne yapıyor lan o? Bitti. Maç bitti. Kolay oldu ya. Tam beklediğim performansı gösteremedik. Güzel oynadık da. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.